Ya hayvan barınakları belediyelerin görevi. Belediyeler yapmalı. Ama Türkiye'deki belediyelerde o sorumlulukta değil yani.
Peki son olaylardan sonra ne yapmalı?
Kanun çıkarmalı. Hükümetin işi o.
Yani onu aslında bir şey bilgim yok yani bir şey düşünmüyorum falan yani.
Yetersiz ve pek yani kontrol edilmediğini düşünüyorum. Bu son olaylardan sonra daha çok denetim gelmesi gerektiğini ve insanların bu konuda sessiz kalmaması gerektiğini düşünüyorum.
Vallahi biraz çoğaltıp da sokaktaki hayvanları toplasalar iyi olur. Onu düşünüyorum yani. Daha iyi olmaz mı?
Mesela benim bağımda kedim var. 2 günde bir gidiyorum, ciğer yemliyorum. Beni 30 metreden tanıyor. O kadar akıllı bir kedi. Bu belediyenin veya bazı kişilerin sokak kedilerine veya hayvan kişilerine yardımcı olmanı istiyorum. Konu bundan ibaret.
Olay ne oldu ki? Adam kötü kadının çocuğuymuş. Elimize düşse yetmeyiz.
Ya şimdi barınaklara devlet daha çok destek vermesi lazım. Hayvanseverler dediğin bir anda dediğin kızdığında sokağa kendini atabiliyor. Hem bunun önünü engellemiş olur. Hem de hayvanları sevmemiz lazım ya. Gerçekten yani bir kaşık su veren yok, bir ekmek veren yok. Özellikle şehirde. Gelsinler köyde hayvanlara nasıl bakılıyormuş biz öğretelim. Değil mi ama? Şehirde daha çok yaygın olması lazım. Daha iyi bakmaları lazım. Biz köyde çok güzel bakıyoruz hayvanlara. Misal ben dükkandan günlük dediğin 2 tane ekmek atıyorum. Bana zarar veriyor mu? Vermiyor. Dükkanım bile ne bekliyor? Bir film izledim. Köpeğe dediğin adam sabahleyin dükkan açtığında köpeğe dediğin devam dediğin kovuluyor dükkanında. Bir gün akşamda dedim bakıyor ki ne? Adamın gelmesini bekliyor. Ekmeği almıyor. Bir gün kamera kaydına bakıyor. Oraya gelen hırsızı kovalamış köpek. Yani o zaman ne yapıyor? Hayvanları sevmek lazım diyor.
Hayvanları sevmeyenler açıkça vatan haini diye de bilirim. Yani çok acımasız. O sokak hayvanını nasıl sevmezsin ki? Sana zararsız. Onu seveceksin ki öteki dünyada bir yerin olacak. Yani nasıl desem, bir hayvanı sev ki öteki dünyada yerin hazır olsun gibi bir şey.
Türkiye'deki hayvan barınakları hakkında yani sokaktaki soğukta hele ki kış aylarında böyle dışarıda kalan hayvanlar için çok yani güzel bir yer. Yemesi olsun, içmesi olsun, hayvanların sağlığı olsun. Dışarıda hayvanların başına türlü türlü şeyler geliyor, yaralanıyorlar ve yani hani hayvanseverlerin de hiçbir şekilde neydi onun adı şey yapmaması, onları böyle zan altında bırakmayıp öyle bir yer açması gayet güzel bence hayvanlar için.
Vallahi ne düşünüyorum? Daha sağlıklı sıhhatli olması lazım. Yani sokak köpeklerinin şeyde olmaması lazım. Yani arada olmaması lazım. Belli bir yerde olması lazım. Bakılması için, korunması için başka bir şey diyemeyeceğim yani.
Sokakta hayvanlar için Ben yani çok severim hayvanları. Kedim falan da var evde.
Hayvan barınaklarıyla pek şey yok ki ne burada. Maraş'ta var mı hayvan barınakları? Yapılıyor mu? Hayvan bahçesi vardı. Oradaki o barınağı biliyorum. Bir tane şeyin orada vardı Üngüt tarafında. Ondan başka da yani hiç duymadım, görmedim.